Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir E A F C Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Boom dedik. O örneklerimiz geldi. Hepinize selamünaleyküm diyorum gençler. Tuttuğunuz oruçlar, kıldığınız namazlar kabul olsun, mübarek olsun diyorum ve görmüş olduğunuz gibi geçen bölüm sizlerle birlikte yüz on iki gen olmuştuk gençler. Artık yeni hedefimiz yüz on üç gen olmak. Artık yüz on üç gen olmak istiyoruz. Daha fazla süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir on beş bin like bekliyorum sizlerden gençler. Yorumlarda siz bu hafta kimleri çıkarttınız? üç bin elmaslı günlük paketlerden falan neler çıktı? Hepsini yorumlara yazın. Kaç gen oldunuz? Bunu da yorumlara yazın gençler. Yorumlarınızı bol bol bekliyorum. Bugün görün bildiğiniz gibi üç tane yüz onumuz var. Bir Stoichkov, bir Luka Modric, bir de Cannavaro. Bunlardan kurtulmak istiyoruz gençler. Bugün bir tanesini yüz on iki boyuncuyla yenilemek istiyoruz. Dediğim gibi like'larınızı falan yardırın. Mağazamıza girelim. Her zamanki olduğu gibi on tane paketimiz var. Geçen hafta tarih yazmıştık. İzlemeyenler izlesinler. Ama önce sizlerle buradan başlayalım. Haydi hocam, hediye paketlerimiz var. doksan sekiz yüz yedi garantili paket. Hocam bir Osimhen, bir Maradona. Hadi be aslanım be. Uçur bizi, çıldırt bizi be. Gönder diyoruz. Oo. Gençler walkout'a bile gitmedi. Yazıklar olsun be. Walkout'a bile gitmedi be. Haydi o zaman. Diğer hediye paketimiz doksan dokuz yüz yedi garantili. Hocam bir Maradona, bir Osimhen, hadi satılamaz zaten. Her işin başında olduğu gibi Bismillahirrahmanirrahim dedik. Walkout işte bu. İngiltere. Stoper. Aa, Legend olsaydı mor geliyordu. yüz Tanganga geldi gençler. Haydi bakalım. O zaman son hediye paketimiz yüz yüz yedi. Hadi hocam. Şuradan bir yüz yedi Maradona bizi çıldırsın, gidelim buralardan. Ve gençler Almanya Stoper Mainz sıfır beş yüz Jens geliyor. Hocam en düşükleri verdim. Bu nasıl hediye paket bunlar böyle ya? Evet gençler, bildiğiniz gibi La Liga etkinliği geldi. Burada yüz yedilikler var. Hemen bir bakalım sizlerle. Şöyle yüz yedi diyelim gençler. Ve görmüş olduğunuz gibi Bir sürü yeni yüz yedimiz var. Luka Modric geldi yüz yedi La Liga kartı. beş milyar. Krava geldi dört milyar yedi yüz milyon. Çeh geldi kaleci dört milyar. Müslüman kralımız ya Lamine Yamal. Gençler yorumlara herkes yazsın. Müslüman kralımız Lamine Yamal. Artık en sevdiğim futbolculardan biri. yüz yedi Casillas geldi La Liga. Griezmann, Rafinha, Di Natal. Bir sürü yeni kartlarımız var yüz yedi. Haydi bakalım o zaman başlıyoruz. Her işin başında olduğu gibi Bismillahirrahmanirrahim dedik. Hocam ilk paketten bir yüz yediyi ver. Buralar çıldırsın.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ve gençler bir de sıfırla başladık. İki numaramız gelsin. Oo haydi E A. Oo bastır E A. Haydi E A, oruç oruç yorma bizi be abim be. Evet gençler, oruç oruç E A bizi yoruyordu. Herkes bir bana dua etsin bakalım. Herkes bir dualarını göndersin. O zaman elmaslı günlük La Liga paketi. Şuradan bir yüz yedi gelir mi hocam? Casillas isteriz. Modric isteriz. Haydi bakalım. Gönder dedik, ilkini atlıyoruz. Bismillah. Oo, walkout. Haydi oğlum. İspanya. Sergio. Deportivo. Ve gençler yüz bir Dani Raba geldi. Dani Raba kim ya? O zaman gençler bir beş yüzlük daha patlatalım. Haydi yey bastır yey durma yey dedik. Abi bugün ne oluyoruz ya? Bir tane bu walkout yok. Sakiniz, bir girelim çıkalım şöyle. Tekrar mağaza dedik, bir kendimize geldik. La Liga paketlerimizden neler var? Elmasla açabileceğimiz. doksan yedi yüz yedi var. Hadi bakalım. doksan yedi yüz yedi hocam. dört bin elmas. Hadi walkout olsun. Yes, walkout. Gençler satılabilir. İspanya. Sağ bek her zaman para eder. Kim geliyordu? yüz bir Mingueza. Var mı bir o elli altmış milyon? Biz buna mı sevindik abi?
<laughs>
Gençler yüz bir Mingueza on beş milyon. Walkout olarak vermesen daha iyiydi be. Evet gençler, tekrar mekana geri döndük. dört numara dedik. Bismillahirrahmanirrahim. Ah.
Yey. O George üzüyorsun beni yey. Mascherano geldi gençler. O zaman baba elmaslardan on beş bine doksan dokuz yüz yedi. Hadi hocam bir yüz dört yüz beş ver şöyle çıtır. Satarız bir iki yüz üç yüz milyona. Hadi bakalım. İşte bu. Walkout. İtalya. Medeo. Torino. Kim geliyordu? yüz iki Ricci. Kaç lira? otuz dört milyon ne hocam ya? Kimse para etmiyor artık. Bu ne ya? Hadi artık yey. bir yüz yedi vermen bizi uçurur. Abi. Gençler asla walkout'a gitmiyordu ya. Evet. Şöyle bir bakıyoruz. Elmasla açabileceğimiz. Bir on beş binlik daha basalım şuradan. Haydi E A. Bastır gel E A. Vay arkadaşım. doksan dokuz Mbangualo Ijoma Junior. Evet, o zaman kaç numaradayız? Gönder dedik. Haydi bismillah. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Bu neymiş be? O zaman gençler şöyle bir bakıyoruz. doksan sekiz yüz yedi. yedi bin beş yüz elmas. Haydi abicim. Haydi abicim, walkout oldu. Hollanda. Santrofor. Bochum. yüz Boadu. Vay be. otuz beş milyon da buradan geldi gençler. Ama hiç istediğimiz gibi ilerleyemiyoruz. yedi numara dedik. Bir tane bile walkout göremedik. Hadi artık abim be. Üf. Ağlamak istiyorum anne. Vay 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 vay. dokuz numaralı paketimiz. Kalbimizi kırmaya mı geliyor? Hadi oğlum artık. Neon ol ya. Neon ol ya. Evet gençler, son bir paketimiz kaldı. Moraller Pertingen. dört bin elmasa burayı gönder dedik. Burada patladı. Çatli geldi, Çatli. Ve artık son paket on numara geliyordu. Özel teklif B diyordu.
Ve on numaradan da bir şey çıkmadı. Gençler sıfır çektik. Hani geçen haftadan sonra bayağı üzdü. Ama garanti paketimizden çıkaracağımız bir yüz yedi bütün günü kurtarır. Buradan çıkaracağımız bir yüz altı veya yüz yedi bir gün. Hocam bak Ç. Tamamız. Dinatal tamamız. Oradan sonra Walker sağ bek tamamız. Her işin başında olduğu gibi Bismillahirrahmanirrahim dedik gençler. Haydi Allah'ım lütfen. İnansın herkes. Yollayın enerjilerinizi. yüz altı yüz yedi. İtalya. Sağ bek. Kim bu ya? Hocam yüz altı veya yüz yedi dedik gençler. Ama yüz dört de gelebilirdi. Bari biraz para etsin diyoruz. Hop. bir milyar! bir milyar! Hiç yoktan iyidir gençler. O da çok dandik yüz dörtler falan da vardı. bir milyar kasıyoruz. Ay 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 ay. Kötü günün karı. beş yüz milyonluk oyuncular da vardı gençler. bir milyar. Uf işte bu. İşte bu. Gençler şuraya bakın. yüz dört Perisic beş yüz milyon. Batırırdı bizi. Sonra bakın diğer yüz beşler mesela, onlar bu kadar etmez bile. sekiz yüz milyon. Vay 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 vay. Buradaki yüz altı bir milyar yedi yüz. Vay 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 vay. Güzel, yine de güzel bir isim çıkarttık gençler. Tabi bin iki yüz T L'ye berbat ama bir milyar bir milyardır. Şimdi bir bakalım kime alacağız. Evet gençler, pazar dedik. yüz yedi dedik. Bizim hangi oyuncularımız çöktü? Şöyle filtreleyeceğiz sizlerle. Hocam bize lazım olanlar sol kanat, orta saha ve stoper. Bakalım nelerimiz var gençler. En ucuza göre sırala dedim. Evet, mor bizde zaten var. iki milyara Turan var alabileceğimiz. Cannavaro'yu satarsak. üç milyar iki yüze de Goretzka var. Evet, Thuram'ı, stoperimizi yenileyebiliriz ya. Stoperimizi yenileyelim sizlerle gençler. Thuram'ın yüz on iki hali üç milyar iki yüz elli.
O zaman Cannavaro'muzu satarız. Yok, yeni çıkarttığımızı satalım. Yeni çıkarttığımız oyuncumuzu satalım. Cannavaro'yu da zaten satacağız da. bir milyara gönder dedik. Gençler, Cannavaro'muz şu an bizim kaç ediyor? bir milyar beş yüz yetmiş milyon. O cebimizde kar olarak kalacak. Evet. Şimdi arama dedik. Thuram dedik. yüz on iki dedik. üç milyar iki yüz elliye Thuram'ı bize gönder diyoruz. yüz on iki. yüz on Cannavaro gidecek gençler. Yorumlara herkes yüz on iki Thuram Ümidi ailesine hayırlı olsun yazsın. Ay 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 ay. yüz on iki Thuram'ımızı aldık. Ve Cannavaro'muza, Ballon d'Or Cannavaro'ya bay bay diyeceğiz. Haydi bakalım hep birlikte. Oo, yüz on üçgen geliyor mu? Oo, hocam. Hocam nasıl yüz on üçgen gelmez ya? Nasıl yüz on üçgen gelmez ya? Bir de gençler sizlerle morumuzu yüz on iki yapalım. Geçen bölüm yapacağız demiştik. Haydi bakalım. yüz on iki mor geliyor. Takımımız bugün üçgen yükseldi. Bakalım yüz on iki gen mor bizi e, yüz on üçgen yapacak mı? Defansına bir tane verdik buradan. Ve haydi bakalım hocam. yüz on üçgen geliyor mu? Oo, yine gelmedi. Yine gelmedi. Evet, şimdi Cannavaro diyelim. Antrenman aktarımı diyelim. Bütün Thuram'a basalım onun antrenmanlarını. Haydi Thuram'cığım. Güzel. Bir de Thuram'ın buradan gençler sizlerle beceri puanlarını basalım. Fiziksel artı defans. Güzel. Bastık oradan. Ve böylelikle gençler görmüş olduğunuz gibi bu bölüm yüz on üçgen olamadık ama üçgen güçlendirdik takımımızı. Bayağı güzel oldu. Şimdi daha beş yüz altı yüz milyon paramız var. Bir de sizlerle Cannavaro'yu satalım. Cannavaro elveda reis. Cannavaro'muzu da satıyoruz gençler. Elveda Cannavaro diyoruz. Ve böylelikle şu an tamı tamına iki milyar paramız var. iki milyar paramız var. Gelecek bölüm maceramız devam edecek gençler. Sadece iki tane yüz onumuz kaldı. Oradan bütün takım yüz on bir yüz on iki. Bakalım gelecek bölüm Modric, bir orta saha ya da bir yeni sol kanat gelecek. Hangisi olacağını inşallah gelecek bölüm göreceğiz. Gençler daha fazla için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Namazlarınızı kılmayı, oruçlarınızı tutmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.